Babam geldi. Sen bu soruyu oku, ben gidip ona su getireyim, tamam mı?
Hayır çocuğum. Ders çalışırken bölmenize gerek yok. Sana söyledim. Sınavlar bitene kadar hiçbir iş yapmak zorunda değilsin, tamam mı? Sumitra, su alabilir miyim?
Tamam.
Ne güzel manzara. Sizi böyle birlikte ders çalışırken görmek. Jagu, sınavlara iyi hazırlanıyor musun? Unutmadan ikinize de ufak bir hediye getirdim.
Oo, yeni kalemler.
Bu yeni kalemleri kullanın çocuklar. Sınavlarda her şeyi hızlıca yazarsınız. Neyin var Jagu? Ne düşünüyorsun? Sen sınavlarına konsantre ol sadece. Bunun dışında her şeyi unut. Umarım yine yüksek notlar alır, hepimizin seninle gurur duymasını sağlarsın.
Aa, yemeği hazırlayayım mı?
Evet, iyi olur Sumitra. Ben gidip üstümü değiştireyim.
Tamam. Anandi, Jagu, alın bakalım. Size bademli süt getirdim. Soğutmadan için. Sonra odanıza çıkın ve çalışın, tamam mı?
Jagu için getirmeni anlayabilirim. Ama Anandi için süt getirmen neden? Ha?
Anne, anneannenin de sağlıklı beslenmesi çok önemli. O da ev işleriyle beraber sınavlara hazırlanıyor.
Hangi ev işi? Ben iş yaptığını falan görmüyorum hiç. Ders çalışsın diye her serbestliği tanıdınız.
Ama anne
Karı koca ikinizde de hiç akıl yok. Siz onu şımartıyorsunuz sadece. Oğlunuzla eşit muamele yapıyorsunuz. Siz onu böyle şımartmaya devam ederseniz bir gün onu bu evde manken kızlar gibi süslenip dolaştığını görmek beni hiç şaşırtmayacak. Bugün yemek yiyeceğiz, öyle değil mi? Ne bekliyorsunuz? Hadi.
Tamam.
Jagdish. Uyumuş bile. Jagdish. Jagdish.
Ha? Ha kim o?
Ne oldu?
Biri beni çimdikledi Anandi.
Rüya görüyordun herhalde.
Acısını hala hissediyorum. Çok sertti. Biri beni çimdikledi diyorum.
Jagdish, odanda ikimiz varız sadece. Neden seni çimdikleyeyim? Yerde oturduğumuz için olabilir. Belki böcek falan ısırmıştır. Öyle değil mi? Sağa sola bakmayı bırak. Hadi çalışmaya devam et. Sınavlar yarından sonra başlıyor ve sen uyuyorsun. Böcek mecbur kalmıştır. Başka türlü uyanacağın yoktu.
Ne güzel uyumuştum. Böcek yüzünden uyandım.
O saksıyı değil, çiçekli olanı getir demiştim. Beni dinlemiyor musun? Surat asacağına kulaklarını dört aç biraz.
Hayır, oraya koy demedim. Üst rafa yerleştir hepsini. Tamam, oldu. Böyle iyi. Hayır, evrakların yeri orası değil, alt rafa yerleştir. Onların yeri her zaman orasıdır. Tamam, güzel. Evet. Aferin sana. Çalıştığın zaman gözüme bir başka görünüyorsun. Tamam, git şimdi. Hadi, hadi.
Gel canım. Anandi, buradan dışarı adım atmanı istemiyorum. Odadan çıkmanı gerektirecek bir şey yok. Burada kal ve ders çalış. Zaten çok fazla zaman kaybettin. Babaanne ders çalışmana izin vermedi. Canım, yarınki sınavları geçebilecek misin?
Anne, sen merak etme. Göreceksin, her şey yolunda gidecek. Benim için önemli değil. Bütün gece ders çalışabilirim. Bütün dersleri tekrar ederim.
Biliyorum. Benim Anandim mücadeleci bir kızdır. O asla vazgeçmez. Sen de Jagu, burada birlikte ders çalışın. Birbirinize yakın oturun. Uyumamanız için. Böyle birbirinizi daha iyi kontrol edersiniz.
Ben de bunun için geldim.
Aferin sana. Aklınızda olsun. Karnınız acıkır veya çay içmek isterseniz bana haber vermeniz yeter. Uyursam uyandırın. Benim için önemli değil. Hoş siz bu kadar sınav stresi çekerken gözüme uyku gireceğini sanmam. Anladınız mı? Dikkatini derse ver canım, tamam mı?
Anandi, sen çoğu konuyu çalışmadın değil mi? Ama merak etme. Ben varım. Senin yanındayım. Gözüme uyku girmeyecek. Seni de uyutmam. Uyursan uyandırırım. Bana çok yardımcı oldun Anandi.
Anandi, yerde oturalım. Yoksa ikimiz de uyuyakalacağız.
Ha, kim o?
Ne oldu?
Beni çimdikledin değil mi?
Ben yapmadım. Belki böcek ısırmıştır. Burada başka kimse yok. Ya da rüya gördün. Uykuya dalmıştın çünkü.
Kesariya Balamu.